Yeni videodan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Dyson V on beş kutu açılımı ve ürün incelemesi yapacağız. Tüm parçaları, başlıkları hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Sonra da eğer şarjı varsa biraz da ev süpüreceğiz. Yoksa da yeterli gelmezse de diğer güne de aksatabilirim. Hemen böyle süpürmesini bütün başlıkları detaylarıyla göstermek istiyorum. Başlamadan önce evimize yaptığı bu güzel hediye için eşime çok teşekkür ediyorum. Tamamen ihtiyaç üzerine alınmış bir ürün oldu. Çünkü süpürgem üç yıldır kullanıyorum. Çeyizime aldığım süpürgeydi ve gerçekten artık olmuyordu. Şimdi konuşuyorum. Böyle gerçekten süpürürken parçaları, böyle tekerlekleri falan çıkıyordu. Bizim de aklımızda her zaman Dyson almak vardı. Farklı bir marka model hiç bakmamıştık. O yüzden de bekliyorduk. Yani alınma sırasını bekliyordu. Aslında biraz daha vardı ama eşim o işi biraz erkene almış oldu. Çok mutlu oldum görünce gerçekten. Başka bir marka alıp süpürge alıp bir iki yıla yeniden değiştirmektense buna daha fazla para verip daha uzun yıllar kullanmayı tercih ettik diyelim. Şimdi hadi hemen açalım, çok sabırsızlanıyorum. Bu arada neden Dyson ve neden V on beş aldığımızı da videonun sonunda açıklayacağım. Karşılaştırmalarını yapacağım sizlere niye bunu tercih ettiğimi. Şimdi hadi açalım, video gelsin. <laughs> Kutusu bile güzel. <laughs> Kutusu da mı güzel olur be? Al o tarafı yap. Bu videoda tamamen gerçek duyguları göreceksiniz. <laughs> Saklamayacağım bunları. Çok çok istediğim bir üründü. Ay, şu renge bak. Oo, çok güzel. <laughs> Yanında sevinmesi. Aşkım renge bak. Çok güzel dizilmiş ya. Bayıldım. Şöyle bir şey çıktı. Bir de böyle bir dergi gibi bir şeyler var içinde.
Başla bak.
Açarız bunları. Önce şunu açalım. Şöyle hemen başlayalım. Mobilya altı adaptörü. Let's go. Nerede şunu çıkardım? Çekiyorsun inşallah. Aşkım bak bu metalmiş. Şöyle.
Sonra şöyle aralık temizleme başlığı, kombinasyon başlığı, duvara montelemek için aparatları, şöyle, şu sanırım şarj cihazı, evet, şöyle şarj cihazı. Şimdi şöyle büyük başlıkları, işte bu başlık. <laughs> İşte bu o. Işıklı temizleme başlığı. Bakar mısın? Bunun burası çıkıp yıkanıp yeniden takılabiliyor. O şekilde ömürlük üretilmiş. Harika bir şey gerçekten. Oy. Oh, bayağı büyük. Dijital motor temizleme başlığı. Bu da şöyle, bunlar ne oluyor acaba başka? Burada artı eksi var. Çok iyi değil mi? Bakar mısın?
Hmm.
Evet. Başta bakar mısın nasıl üretilmiş? Sonra şöyle mini motor başlığı var. Bu da yatak için, küçük yerler için. Burası kılı tüy üzerine almıyor ve direkt filtreye gönderiyor. O şekilde üretilmiş. Ne? Bu da son. Ha, bu da diğer başlıkları tutmak için aparat. Kolaylık olsun diye. Ve işte <laughs> asıl ürüne geliyoruz.
Aldı.
Oha. Aşkım. Oha, şarjı var. Bak açıldı.
Hmm.
Çok güzel aşkım. <laughs> Ay bayıldım, inanılmaz. Ateş ediyor resmen, <laughs> yemin ediyorum silah gibi yapmışlar zaten. <laughs> Renge bakar mısın? Bayıldım, çok güzel. Şarjı da varmış, hadi hemen deneyelim. Evet, şimdi parçalarını takalım istiyorum. Şarjı var ama çok az uyarı veriyor. Belki şimdi süpüremeyiz. Böyle takalım önce. Şunu da tak aşkım. Bunları da böyle lazım olan parçaları takıp yanınızda taşıyabiliyorsunuz.
Bu şekilde. Halı ve zemin için mi acaba?
Hmm.
Bu halılar için olan zemine de kullanabiliyorsun. Işıklı olan sadece zemine kullanabiliyorsun. Sesi bir garipmiş. Evet, şöyle göstereyim. Bu şekilde taktık şimdi. Çok beğendim. Aşırı güzel ve tarz duruyor. Çok da şık duruyor. Şarjı az olduğu için bir iki böyle bir deneyeceğim. Ama yarın detaylı olarak size göstereceğim. Çıkan pisliği de göstereceğim. Bundan hiç çekinmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi zaten çok güzel süpürülmüyordu ev birkaç aydır. Ve zaten ürün de çok iyi olduğu için bayağı bir şey çıkaracaktır. Şimdi birazcık denemek istiyorum ben. Şöyle göstereyim, bakın hemen hata veriyor. Bir söyleyeyim, böyle tek elle çekip tek elle yapıyorum. Ona rağmen öyle çok zorlanmıyorum ağırlık konusundan. Evet, bir ağırlığı tabii ki var. Ağırlık konusunu biraz daha tecrübe edince söylemek istiyorum size. Şimdi diğer başlıklarına bakalım. Şimdi en çok merak ettiğim şey bu lazer başlığı. Bu başlık görünmeyen tozları <laughs> gösteriyormuş. Bunu çok merak ediyorum. Şimdi böyle hemen göstereyim ama daha detaylı şekilde de yapacağım, göstereceğim. Oha! Bu ne? İnanamıyorum. Bayram bana vermiyor. Yeni bir günden yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi evi, halıları falan süpüreceğim. Dün birazcık yapabilmiştik. Biraz daha detaylı göstermek istiyorum sizlere. Hadi birazcık süpürge yapalım. Şuna bakar mısınız? <laughs> Ben şoklardayım. Gerçekten inanamıyorum. Sadece buradaki halıyı süpürdüm. Şimdi bu başlığı denemek istiyorum. Evet, şimdi bu başlığa geçiyoruz.
Mobilya altı için olan başlığı kullanacağım. Şimdi tek çektiğim için hem böyle gösterip hem de bilmiyorum nasıl taktığımı gösteremiyorum. Şimdi bunu Asya'nın yatak altı için deneyeceğim. Şöyle şuradaki turuncu sarı <laughs> düğme ile böyle hemen yan dönüyor. Şimdi sonuç görmeye hazır mısınız <laughs> arkadaşlar? Ben gerçekten şok oldum. Ve şuraya bakın. Gerçekten bunu göstermekten utanç duymuyorum. <laughs> Şimdi benim bu mutfak ve yatak odasındaki ince halılarım, diğer süpürgem hiç çekmiyordu neredeyse gerçekten. Onları o kadar güzel süpürdük ve böyle detaylı süpürmedim. Çünkü yarın öbür gün haftalık temizlik yapacağım için hemen böyle hem size başlıkları göstereyim hem de bir ürünü denemek için yapmıştım. Burada görünen şeyler ne topladı? Hani mikropları kategorilendiriyormuş.
Evet, şimdi size göstermek adına böyle hemen bir poşet aldım. Ve e, kamerayı böyle <laughs> sabitlemem gerektiği için yerde yapacağım. Buradaki kırmızı şeyi ittiriyorum ve hemen boşalıyor. Tertemiz oldu bile. Hiç böyle elinizi sürmeden hemen temizleyebiliyorsunuz.
Hakkında konuşabilmek için biraz kullanmayı bekledim. O yüzden videoyu da bekletmiş oldum. Şimdi bir süredir kullanıyorum. Her başlığını kullanıp tecrübe ettim biraz daha olsa. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kablosuz süpürge olayı aşırı rahatlık bir şeymiş. Gerçekten bunu daha önce neden yapmadım bilmiyorum. Çok pratikmiş. Daha sonra Dyson mükemmel. Yani gerçekten süpürge çok güzel. Yani nasıl anlatsam, nasıl övsem artık bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir süpürge. Her bir başlığı, her bir parçası o kadar özenle, ihtiyaca göre yapılmış ki gerçekten inanılmaz beğendim. Aşırı beğendim. Çok beğendim. Kesinlikle kendime yaptığım en büyük yatırım, en güzel şey diyebilirim kendim için yaptığım. Eğer sizin de hani imkanınız varsa, zaten bunu izliyorsanız almayı düşünüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Kesinlikle düşünmeden alın derim. İlla V on beş olmak zorunda değil ama Dyson'ın herhangi bir serisi, Dyson'ın hangi serisi olursa olsun alan herkes çok memnun. Gerçekten tamamen ihtiyaç üzerine üretilmiş. Zaten böyle sürekli de gelişen bir ürün. Sürekli geliştiriyorlar. İhtiyaca göre, yorumlara göre, kullanıcı yorumlarına göre sürekli geliştirip değiştiriyorlar. İyi ki almışım. Bu zamana kadar hani görüp de hani bu kadar parayı verdim ama değmedi diyen hiç görmedim, hiç okumadım.
Ben de bu kullandığım süre zarfında gerçekten sonuna kadar hak ediyor diyorum bu parayı. İyi ki bunu tercih etmişim. İyi ki almışım.
Benden
Birkaç ay önce alanlarda bile farklı başlıklar kutuda görüyorum. Bunu biraz araştırdığım zaman kullanıcı yorumlarına göre V on beşten o parçaların çıkarıldığını öğrendim. Şöyle ki gerek olmadığı için başlıklar neler? Bir döşeme başlığı, onu zaten bu mini motor başlığıyla da zaten bunu yapabiliyoruz. O yüzden kaldırılmış. Daha sonra yumuşak toz alma başlığı var. Yine aynı şekilde onu da bu kombinasyon başlığıyla yapabiliyoruz. Bir tane de şuna benzer. Böyle değil, mobilya altı için değil, üst yüzeyler için olan var. Belki o olabilirdi. Yani eğer alırsam bunları sonradan alabiliyorsanız diğerleri lazım değil hani. Ama o olabilir üstler için, toz almak için kolaylık olması açısından. Parçalar çıkarılmış ama o parçalar V on iki Plus modelinde. Tam ismini şöyle yazacağım bu taraflara. O modelde olduğunu gördüm. Ben alacağım zaman on beş mi V on iki Plus mı? İki model arasında çok kalmıştı. Ama sonradan Giray eşimle biraz daha bakıp konuşunca vazgeçtik ve on beş almak istedim. Şimdi dedi ki sen on beşi almazsan aklında o kalacak. Gerçekten de öyle olurdu. Ben yine V on beş açıp bakardım acaba acaba diye. İyi ki on beşi almışım. Neden on beşi tercih ettim? Ve on iki ile kıyaslayayım çünkü ben diğer modellerine hiç bakmadım. on iki ile arasında kaldığım için on iki ve on beşi kıyasladım. Aslında böyle bayağı bir araştırdım. Notlar falan çıkardım. Farkları, işte özelliklerini böyle karşılaştırdım falan. Birinci olarak haznesi. V on ikinin haznesi resmen neredeyse şurada falan bitiyor. on ikiyi tercih edenler bu sebeple tercih ediyor. Ürünün V on beşten daha hafif olması ve tetik olayının değil de açma kapama tuşunun olması. Ama benim için onlar bir tercih etme sebebi değildi. Gibi sadece fazla ürünlerin olması benim biraz kafamı karıştırmış. V on iki şurada resmen bitiyor. Zaten hafif olmasının bazı da sebepleri var. Haznesinin daha küçük olması. Neredeyse şurada falan bitiyor. Zaten böyle yan yana resimleri gördüyseniz eğer orada bariz fark ediliyor haznesi.
Evet,
Ben yine konuştum konuştum ve kameranın azizliğine uğramışım. Böyle olunca çok sinirleniyorum çünkü ne anlattım ne kaldı bilemiyorum.
bir tercih
Tercih etme sebebimden biri haznesinin daha büyük olması. Ama en önemli sebep de çekim gücü. Çekim gücü V on beşin daha iyi olmasıydı. on beşi tercih etmek istedik.
ağırlığı
Konusunda şöyle söyleyeyim. Ben her gün ev süpürüyorum. üç artı bir evimiz ve her gün Sürekli durmadan hani böyle süpürdüm evi. De kolumda bir ağırlık, bir ağrı hissetmedim. Kesinlikle hissetmedim. Beni tanıyanlar bilir, hani ben bir şey varsa hani bir kafama yatmayan, bunu hemen söylüyorum, söylerim. Çünkü kimse yani yanlış yönlendirmek istemem. Bu kadar para verdim ama şurası da böyle olsaymış derdim yani. Ama gerçekten hani süpürdüğüm zaman sonrasında bir ağrı, birazcık bile bir ağrı hissetmedim yani. Bence ağırlık bir şeyiniz olmasın. Yani tabii kendinize göre hani ben üç kiloluk şeyi hani yapamam diyorsanız on ikide tercih edebilirsiniz. Ama beni etkilemedi ağırlık, öyle söyleyeyim. Tetik olayına geleyim. Bence herhalde en önemli merak edilen şey bu. Gerçekten tüm içtenliğimle cevap vereceğim. Tetiği şöyle göstereyim. Net gösterebiliyorumdur umarım. Şurada bir kırmızı tetiği var. Şöyle bir alan yapmışlar. Gördüğünüz gibi zaten bu makineyi tuttuğumuz yerde. Şöyle tutuyorum ben. Bakın. Burada zaten o kadar hafif bir tetik yapmışlar ki çoğu zaman yanlışlıkla elimdeymiş oluyor. Böyle parçaları takarken falan yanlışlıkla çalıştırıyorum. Hani böyle zorlayıcı bir şey değil tetik. Zaten her seferinde geliştirdikleri için daha çok kullanıcıyı zorlayacak bir şey yapmazlar. Öyle düşünelim. Ben tetiğe basayım diye böyle hani sıkıca basarsanız tabii ki hani zorlanabilirsiniz belki ama hiç zorlamaya, sıkmaya gerek yok. Yakından göstermek istiyorum. Buradan görünüyor galiba. <laughs> Yalnız çekmenin zararları. Şimdi mesela şöyle göstereceğim. Bakın yani neredeyse hiç bastığım bile belli olmadan. Yani bu şekilde çalıştırmak doğru olmadığı için uzun yapmıyorum ama yani şöyle bir dokunmak bile bakın yani hemen çalıştırmaya yetiyor. O yüzden hiç zorlayıcı bir şey değil.
Videonun detaylı olduğunu düşünüyorum. Bütün başlıkları gösterdiğimi hatırlıyorum ve ilk süpürdüğüm zaman Eko'da süpürmüştüm. Evden çıkanları da gösterdiğimi hatırlıyorum. <laughs> Onu görünce umarım bana laf söylememişsinizdir. Şaka bir yana gerçekten çok memnun kaldığım bir ürün oldu. Kesinlikle de tavsiye edeceğim bir ürün sizlere. Sabitlemedik bu arada. Hala kocacığım sabitlemedi bunu bir yere. Ürünle ilgili daha fazla detayları temizlik videosu çektim sizlere. Çok güzel bir temizlik videosu çektim. O da hazır. Bu videodan sonra hemen onu paylaşacağım. Onu da göreceksiniz. Yatak süpürmesini, koltuk süpürmesini, evi daha detaylı süpürmeyi, hepsini daha detaylı olarak temizlik açısından da izleyeceksiniz. Eğer izlemek istiyorsanız, kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonuna basarsanız yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Keşke sabitleseydik de oradaki kolaylığı da size gösterebilseydim. Oraya da yine güzel bir sistem yapmışlar. Ha şundan da bahsedeyim unutmadan. Ürününüzü aldıktan sonra bunu kendi Dyson'ınız olarak My Dyson adında bir uygulamaya yüklüyorsunuz. Sizin Dyson'ınız olmuş oluyor. Seri numarasıyla. Bu da gerçekten Çok güzel hissettiriyor. Bunu yapmayı da sakın unutmayın. Ürününüzü kaydettirmeyi unutmayın. Ve orada da çok detaylı bir şekilde bilgiler var. Bundan da bahsetmiş olayım. Bence güzel detaylı bir video çektiğimi düşünüyorum Dyson'la alakalı. Eğer sorularınızın cevabını videoda alamadıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Seve seve cevap veririm. Temizlik videosunu izlemeyi unutmayın. Çünkü bu videoda temizlik videosu çekeceğim için yatak vesaire temizlememiştim. Eğer siz bunu izlediğinizde atmışsam da dönün izleyin. <laughs> Unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kısa ve detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz yeniden söylüyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu beğenerek ve yorum atarak destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Sağlıkla kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.